Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Mavi Marmara Derneği ve İnsani Yardım Vakfı, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Türkiye'ye yaptığı ziyareti protesto etti.
İsrail rejiminin Türkiye'nin dış politikası için bir tehlike olduğunu iyi biliyoruz. Bu tür bir yakınlaşmanın ülkemizdeki adalet sistemini yerle bir edeceğini iyi biliyoruz.
İsrail'le işbirliğini kabul etmediklerini kaydeden Mavi Marmara Derneği ve İnsani Yardım Vakfı üyeleri, Filistin topraklarının neredeyse tamamının İsrail rejiminin işgaline uğradığını belirtti.
İşgali tanımıyor, işgalci İsrail rejimiyle işbirliğini kabul etmiyoruz. Bugün geldiğimiz noktada Filistin topraklarının neredeyse tamamı apartheid İsrail rejiminin işgaline uğradı.
Siyonist işgal çetelerinin sadece Filistin için değil, Türkiye için de bir güvenlik sorunu olduğunu ifade eden dernek üyeleri yetkililere seslenerek gelin yol yakınken bu yanlıştan ayrılın dedi.
Orta Doğu'da sadece problemden, kandan ve gözyaşından beslenen Siyonist işgal çeteleri sadece Filistin için değil, Türkiye için de bir güvenlik sorunudur. Türkiye devleti yöneticilerinin işgalci Siyonist rejimi İsrail'le başlattığı siyasi yakınlaşmayı anlamakta güçlük çekiyoruz. Gelin bu yanlıştan yol yakınken ayrılın.